Arkadaşlar herkese günaydın. Nereden günaydın?
Kaplıca.
Kaplıca.
<laughs>
Şöyle ikilemde kalmakta haklısın. Çünkü zaten buranın bir sürü adı var arkadaşlar.
Ha, ismi Sultaniye.
Bak Sultaniye diyebilirsiniz. Kaplıca diyebilirsiniz. Girme diyebilirsiniz. Ilıca diyebilirsiniz. Ilıca'yı söylemiş miydim?
Yok.
Ilıca da diyebilirsiniz. Buranın bir sürü ismi var. Burası nerede arkadaşlar? Ölemez Dağı'nda. Ölemez Dağı'nın adı neden Ölemez?
Neden Ölemez? Roma döneminde.
Neden Ölemez? Aferin. Ama öncesini ben bir anlatayım. Burası Kaunos Antik Kenti'ni duymuşsunuzdur. O da Çandır'da, Dalya'nın karşısında. Böyle kral mezarlarının olduğu, antik tiyatronun olduğu bir nokta. İlk başta burayı arkadaşlar, bu bulunduğumuz noktayı, burada şifalı bir su var. Sıcak, şifalı bir su var. Burayı önce Kaunoslular kullanmış. Ondan sonra Bizans döneminde buraya böyle bir tesis, tesis de demeyeyim de yani bir yaşam alanı oluşturulmuş burada.
Yerleşim.
Ondan sonra Bizanslardan sonra bu tesis alanı Köyceğiz Gölü'nün yükselmesiyle sular altında kalıyor. Ondan sonra buraya Romalılar geliyor. Burada bir hastane inşa ediyorlar. Böyle şifalı sudan yararlanmak için. Hastanenin girişine de tanrılar adına ölüm giremez diyorlar. Sonra da bu dağın adı, burası sönmüş volkanik bir dağ. Bu dağın adı Ölemez Dağı olarak kalıyor ve hala öyle adlandırılıyor arkadaşlar. 3 farklı seçeneğiniz var. Hemen göstereyim. Bu erkekler için olan kapalı bölüm, bu kadınlar için olan kapalı bölüm. Bir de ileride açık havuz var. Biz oraya gireceğiz birazdan. Orası da karma arkadaşlar. Açık, üstü kapalı değil. Kadın erkek karışık bir şekilde giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Su 39 derece olduğu için kalp ve tansiyon hastalarının girmesini yasaklamışlar. Şöyle hemen uyarıyı göstereyim. Su gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Ve tavsiye edilen de 15 dakika, 10-15 dakika girip, hatta böyle öğle vakti falan bence gelmeyin ama gelirseniz de yani bir 5-10 dakika durun çıkın. Zaten bir süre sonra çarpıntı oluyorsunuz. Böyle su sizi rahatsız etmeye başlıyor. Kendiniz zaten isteseniz de suyun içinde kalamıyorsunuz. Şimdi biz artık havuza doğru gideceğiz. Burada iki tane aklınızda bulunsun. Belediye işletmesi var. Bir bölüm sadece içecek için, diğer bölüm ise daha çok yemek için. İkisi de belediyeye ait bu arada. Fiyatları da oldukça makul ve iyi. Şu an kapalı, biz kullanamayacağız ama aklınızda bulunsun. Şimdi biz açık havuza doğru gidiyoruz. Şimdi şu Şurası içecek için, şurası daha çok yiyecek için kullanılıyor. Şu karşıda kaldırmışlar bir tane sarı tabela vardı. Bu sarı tabelada bu şifalı suyun işte içindeki içerdiği minerallerin değerleri, oranları gösteriyorlar, görünüyordu. Ama onu kaldırmışlar. Yani birçok demeyeyim de bazı minerallerde Endonezya'dan sonra ikinci falan arkadaşlar. Yani bayağı çeşitli mineral var. İyi gelen, şifalı geldiği hastalıklar işte böbrek, göz, cilt hastalıkları, kadın hastalıkları falan bir sürü hastalığa da şifalı geldiğine inanılıyor. Belki de kanıtlanmıştır. O konuda bir bilgim yok. Ayrıca dünyanın arkadaşlar, dünyanın kısmını bilmiyorum da bir abartasım geldi. Memleketçi olunca <laughs> Köyceğiz'i övmek için her şeyi yaparım. Dünyanın değil, Türkiye'nin en radyoaktif, en yüksek radyoaktif oranına sahip kaplıcası burası.
En yüksek radyoaktif.
Şimdi biz o suya gireceğiz artık. Şurada
Aa, bir de bu vardı.
aynen balık tedavi, balık terapisi var arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Şöyle ilerleyince terliğimin çıkardığı sesi affedin. <laughs> Şu terliği atayım. Bakın burada da çamur banyosunun olduğu nokta. Şimdi burada iki havuzda da su hep yenileniyor. Ondan yana sıkıntı yok ama buradaki çamur sonuç olarak sabit. O yüzden ben buna pek, yani hani değişiyordur da sezonluk değişiyordur değişiyorsa. O yüzden pek tercih etmiyorum. <laughs> Gel senin yüzüne Fuli. Senin yüzüne şey yapalım. Ha?
Ya yapalım mı?
Hadi senin yüzüne yapalım. Uygulamalı. Şu an bir tane kobaya ihtiyacım var.
Tamam. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> O ben mi?
Oh, terapi.
<laughs> Dur bir daha alıyorum.
Al bakalım.
Hoppa.
Sür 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 sür. Şifa şifa şifa. Fulicim yüzünü kuruturken ben size Köyceğiz Gölü'nü göstereyim.
Şimdi Fulicim gençleşti.
Serinledim ve gençleştim.
Kaç yaş attık?
Bilmem. Bak bakayım. <laughs> Kırışıklıklar.
Şimdi, efendim?
Gitti mi kırışıklıklar?
Gitti. Kaz ayakları gitti. Şimdi arabanın bagajında kaldı kano. Kanoyu çıkaralım. Hemen şişirelim ve kendimizi göle atalım.
Ve atalım.
Hadi bakalım. Kaplıca'da yüzdükten sonra dedik hemen kanoyu şişirelim. Hiç zaman kaybetmeden, güneş de çok yükselmeden kanomuzu sürelim dedik. Kendimizi göle attık. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu karşıda bir ada var. Gaza geldik anlık, dedik hadi adaya gidelim. Fulya ile başladık küreği çekmeye. Yolun yarısını bence geçtik değil mi Fulya?
Geçtik.
Bir yolun yarısını bitirdik. Ama güneş şu anda tam karşıdan vuruyor ve oldukça etkili. Benim de alnımda kamera var. Kamera izi çıksın <laughs> istemiyorum alnımda. Dedim yeter, buradan dönelim. Şöyle size Ilıca'yı, Sultaniye Kaplıcası'nı şöyle bir de gölden göstermek istedim.
Ölemez Dağı.
Aynı zamanda Ölemez Dağı'nı da görüyorsunuz tam karşımızda şöyle bütün heybetiyle duruyor. Şimdi bu kaplıcaya paralel şöyle bir gidelim. Sonra artık biz kanoyu da bırakacağız. Burada eğer işletme biz ilk geldiğimizde kapalıydı. Daha buranın çalışanları gelmemişti. Geldiyse şurada Fulya ile bir tost veyahut işte ne yapıyorsa herhangi bir şeyler kahvaltılık gömebiliriz. Burada mı yapalım, Köyceğiz'e mi gidelim Fu? Ne dersin? Çok açlık var mı?
Çok yok.
Çok yoksa Köyceğiz'e gideriz.
Köyceğiz'de hazırlayacak halim de yok.
Ama Köyceğiz'de hazırlayacak halin yoksa burada bir şeyler atıştırırız.
Aynen bir bakalım.
Hı hı. Gelmiş.
Fiyatları nasıl?
Ben de şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bu saatte buz gibi su içeceğim, su.
Ay evet. Su işte.
Ben su içmeyeceğim ama.
Ha.
Evet. Çok güzel olacak bak. Vücudun bütün yorgunluğunu o soğuk suyla.
Adaya varamadık ama şuraya vardık.
Adaya varamadık.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Siz Burak'la Kaplıca buraya gelin Köyceğiz'e. Size bir kasa su.
Bir kasa su.
Evet.
Evet, biz bu iddiaya zaten girmiştik. Fulya da bunu bana dalgasına söylüyor arkadaşlar.
Geliyorum.
Bizim Burak Barbaros'ta rafa kalkmış, tozlu raflarda bekleyen bir projemiz var. Proje ne projesi? 10 ya izin ver bir anlatayım ya.
Şişelerle kano yapacağım.
Sen geç dalganı yapınca göreceğim ben seni.
<coughs> Ay.
Burak Barbaros'la 19 litrelik su damacanalarını birleştirip Köyceğiz Gölü'nden kürek çeke çeke buraya gelecektik.
Neyle birleştireceksiniz onu da söyle.
Strafor, köpük, koli bandı.
Ah canlarım benim.
Her türlü bir araya getirici aracı kullanacağız. İpler, halatlar. Ama sonra dedik ki ya arkadaş bu 19 litre damacana bize pahalıya gelir. Çünkü onun bir tanesi bilmiyorum ne kadar almaya kalksak bilmiyorum.
Dönelim.
Dedik ki sonra 5 litrelerle yapalım dedik. 5 litre su şişelerini bir araya getirelim. Bu sefer de çok geniş bir şey yapmamız gerekiyordu. Olayı genişletmemiz gerekiyordu salı. Sonra dedik ki bu bir dursun. Olmadı dedik kano, yani bunu şişireceğiz. Bu kanoyla Köyceğiz'den bir başlayacağız. Kaplıca Sultaniye buraya kadar kürek çeke çeke geleceğiz. Biz bunu söyleyince Fulya'cığım bize her ne kadar gülse de biz bunu bir gün mutlaka yapacağız.
Yapacaksınız mı?
Göreceksiniz.
Ama siz bu yaz demiştiniz.
Dönüyorum.
Dön. Dön cap.
Bu yaz yapacağız. Yine yazın başındayız. Bitmedi ki. Bugün daha 11 Temmuz.
Allah.
<clears throat> Şöyle size şöyle bir bilgi de vereyim arkadaşlar. Şimdi evet çok yüksek bir ücret değil. Ama ve yani sen kalabalık bir aile olabilirsin ya da yani ben 30 lira yüksek bir ücret gibi de gelebilir. Bu dediğimi lütfen yanlış anlamayın. O zaman ne yapacaksın? Bu yolun devamında Çandır yolundan devam ediyorsunuz. Yolda giderken ben orayı nasıl bulacağım demeyin. Çok kolay. Kükürt kokusunu, bu kaplıca kokusunu aldığınız an arabanızı durdurun. Bunun dışında hiçbir işletmenin olmadığı, kayanın arasından böyle kendisi kaynaktan çıkan, hiç öyle işte giriş bileti, şu bu masa sandalye olmayan doğal halde de bir nokta var arkadaşlar. Bu Sultaniye ayrımına dönmüyorsunuz. Çandır yoluna devam ediyorsunuz. Kükürt ve kaplıca kokusunu aldığınız anda arabanızı sağa çekiyorsunuz. Orada doğal olana da, yani burası da doğal zaten, o da doğal. Sadece dediğim hani doğayla iç içe anlamında hiçbir yapının olmadığı doğal noktada da girebilirsiniz. Hatta ben de oraya bir ara tekrar gideceğim. Bir kere gittim. Yani ben sadece şunu söyleyebilirim. Ne yazık ki güzel noktalar ve böyle işte ücretsiz işletmenin olmadığı çok güzel noktalar var Köyceğiz'de ve tüm Muğla'da bence. Ama işte o noktalara gittiğinizde her zaman orada hoş şeyler görmeyebiliyorsunuz. Ne açıdan? Mesela işte böyle bazen çok kalabalık gruplar aşırı derecede yayılmış olabiliyor. Hani şey mantığımız yok. Biz bunu karavan sohbetinde Sezgin abiyle de konuşmuştuk. Hani ya bak ben buraya geldim. Şöyle yani şöyle kenarda bir ben kendime yer yapayım. İşte şuraya birileri geldiğinde oturabilsin. Biz pek bu anlayışta değiliz. Ben geldim buraya, benden başkası gelmesin. Burası benim olsun. Aman huzurum kaçmasın derken ne yazık ki her yere çöküyoruz ve gasp ediyoruz. Şimdi ben alnımı çok merak ediyorum. Benim alnım ne durumda? Şöyle hemen bir gösterelim. Bakalım ne durumdayız? Muhtemelen bitik. Evet, kıyıya geldik. Fulicim bizi artık kıyıya yanaştır.
Nasıl bir gün oldu Fuli?
Çok güzeldi.
Güzeldi.
Değişik bir etkinlik oldu.
Değişik oldu. Yani Köyceğiz Gölü'ndeyiz yine ama farklı bir noktasında kürek çekmiş olduk. Burası da sakin. Yaz aylarında burası çok tercih edilmiyor. Gerçi dediğim gibi akşamüstü tekne turlarıyla çok kalabalık oluyor ama en azından sabah saatlerinde burayı böyle insansız, çok sakin bir halde bulabilir, yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Biz başladığımız noktaya geldik. Şöyle arabamız burada. Girişi de şuradan yapmıştık. Yine oradan ineceğiz. Yani o kadar şişiriyorsun. Şişirirken bir sürü çaba harcıyorsun, terliyorsun. Sonra böyle havasını <laughs> yani şişirmek bir 15 dakika, havasını indirmek de 1 dakika falan sürüyor. O da insanı üzüyor. Şimdi şunun hemen bir toparlamasını yapalım. Sonra ben burada bir drone uçuracağım.
Alnım çok iyi.
Evet, Köyceğiz'den sabah buraya geldik. İlk önce şifalı suya, tanrılar adına ölüm giremez denilen suya girdik. Sonra Fulya yüzüne çamurunu sürdü, kilini sürdü. Ardından kanomuzu şişirdik. Buradan hemen göle açıldık. Sabah çok güzel bir kano turu attık. Artık güneş de yükseliyor, hava da sıcaklaşıyor. Burada bir de sıcak suyun etkisiyle ortam daha da sıcak oluyor. O yüzden biz artık dönüyoruz. Bizim için dönme zamanı. Burayı böyle kısaca, biz buraya zaten gelecektik. Kısaca gelmişken tanıtmak istedim. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Ben çekerken çok eğlendim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.